Kemal Özer'le 15 yıl varan bir ilişkim var. Üstelik 7 yıl birlikte mücadele ettik faşizme karşı.
Ses biraz daha duysa
Biraz daha değil mi? Evet. Şimdi Kemal Özer'in bu dünyadan geçip gittiği haberi bana bu salonda verildi. Bir seminer vardı. Haber verdiler. Semineri sürdüremedim ben. Birdenbire çok korkunç, çok karanlık bir yalnızlık hissettim. Gerçekmiş önce, her şey gerçekmiş. Şimdi Kemal Özer <clears throat> nasıl bir insandı? Ben Kemal Özer kadar duyarlı bir insan tanımadım. Çok duyarlıydı. Müthiş bir duyarlılık vardı. Yani şöyle söyleyeyim size, esen bir dalın, yani bir yaprağın titreşimi bile etkilerdi Kemal Özer. Ama bunu dıştan belli etmezdi. Ama içi hep bir yangın yeriydi. Bir ateş, bir alev yeriydi. Ben bunu çok yakından gördüm. Bir de şöyle bir yanı vardı Kemal Özer'in. Çok yakında olduğum için anlardım onu. Yüzü biraz esmerleşirdi o canı sıkılan olaylar olursa. Bir tanesi mesela gülelim diye anlatalım. Varlık dergisinde işte postaya giden çocuk şiir yazıyor demiş Kemal Özer'e. Ben gittiğimde yüzü esmerleşmişti. Ne oldu Kemal abi dedim. Ya dedim çocuk şiir yazıyormuş. Ne yapacağız biz dedim. Yayınlasak götürüyor ya dedi. Bir dakika abi dedim. Çağırdım ben onu. Okudum şiirlerini. Dedim bu şiirler çok güzel dedim. Hemen sen Unkapanı'na git. Bunu türkü yaparlar. Şarkı yaparlar. Bu sevindi gitti. Olay çözdük. Şimdi <laughs> tabii kendisi şiirinde söylüyor, geç kaldım diyor ama çok ciddi, çok çarpıcı bir mücadele verdi. Varlık dergisinde faşizme karşı. Yazılarıyla, şiirleriyle ve o dergide yaptığı mücadele yüzünden çok dostunu kaybetti. Çünkü Kemal Özer'le birlikte biz o tarihte gerçekçilik kavgasını başlattık. Ama hemen de şunu söyleyeyim. Kemal Özer benim her şeyden önce hocamdı. Eğer ben bugün edebiyat dünyasında bir adım atabilmişsem bunun en büyük katkısı Kemal Özer'dir. Onu size söyleyeyim. Tabii arkadaşımdı, hocamdı, çok büyük bir insandı, onu da söyleyeyim. Yani şöyle anlatayım size, yani bunları söylemek istemiyorum çünkü bunları söyledikçe tatsız bir noktaya ben gideceğim, tatsız bir noktaya, ama şunu söyleyebilirim. Varlığın mücadele verilen odası şu küçük oda gibiydi.
O kadar.
Biliyorum orası.
Geldim, ben buraya girdim. İşte Gülşah Hanım ve kızı oradalar. Ben de masaya oturdum ve bir suskunluk geldi üstüme benim. Ben çünkü varlıktayız dedim. Biraz sonra Kemal Özer gelecek.
Biraz önce mi?
Evet.
O duyguya girdim.
Uzun süre konuşamam.
Anladım. Evet.
Ben bitireyim konuşmamı. Çünkü tatsız yere gideceğiz.
Dilsiz öfke.
Şimdi bu şiiri Kemal Özer yazmış. Ama beni tanıdıktan sonra dedi ki bu şiiri senin için yazdım dedi.
Evet.
Benim Hanım okudum. Ben okuyayım işte.
Dur beraber okuyalım.
Kusura bakma.
Beraber okuyalım. Böyle böyle. Bakayım şuraya da bakıyorum. Böyle arka sayfada var. Ben buraya okuyorum.
Tamam.
Yaya geçidinde bir Ağustos sabahı bekliyoruz. İnsafa gelsin de araçlar geçelim karşıki kaldırıma.
Yaya geçidinde bir Ağustos sabahı bekliyoruz ilk adımı aslında bir yürüyelim hepimiz arkasından.
Beklediğimiz oluyor sonunda işte. Gözü pek bir adam atıyor kendini araçların önüne.
Devam et sen.
Tamam. Hem yürüyor hem bağırıyor öfkeyle. Sesi var ama sözcükleri yok. Anlamıyoruz ne dediğini. Anlamıyoruz araçlara karşı mı söyleyecek sözü olup da susanlara karşı mı bu dilsiz öfke?
Evet tamam. Teşekkür ederim.